Cumhuriyet döneminde tarikat ve tekkelerin durumu nasıldı? Yasaklanma sebepleri nelerdi? Selçukluların son zamanlarında Moğol istilasıyla devlet otoritesinin kalmadığı, cemiyet hayatının karışık olduğu sırada tarikat, tasavvuf ehlinin nasihatları huzurunu kaybetmiş insanlara büyük bir teselli ve sükun kaynağı oldu. Tekkeler ve zaviyeler birer huzur evi durumundaydı. Bunun yanında devlet otoritesinin temininde büyük faydalar oldu. Diğer taraftan bir kısım dervişler de Moğollar arasına girip onları İslam'a ısındırmak yahut hiç olmazsa zulümlerini en aza indirebilmenin mücadelesini veriyorlardı. Bilahare Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda büyük payı olan tarikat ve tasavvuf ehli yükseliş dönemlerinde memleketin her tarafına hizmet verdiler. Bilhassa Şeyh Edebali, Dursun Fakih, Geyikli Baba, Emir Sultan, Somuncu Baba, Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram Veli ve Akşemseddin hizmetleri çok büyüktür. Ancak son zamanlara doğru bu tarikatler ehliyetsiz kimselerin kontrolüne geçti. Böyle kimseler bu müessesenin yanlış anlaşılmasına vesile oldular. Yaklaşık 100 seneden beri hakiki İslam alimlerinin bildirdikleri bu hakiki tarikat ve tasavvuf yolları unutuldu. Tarikat ve tasavvuf adı altında birçok şeyler uyduruldu. Tekkelerde haramlar ve bidatlar işlendi. Dinde cahil olanlar kendilerini şeyh ve mürşit olarak tanıttı. Bazıları da sihir olarak yaptıkları, ağızlarına ateş alıp yanaklarına şiş sokup çıkarmaya keramet dediler. Böyle göz boyamaların haram olduğu İbn Hacer Mekki Hazretleri'nin Fetavai Hadisiye kitabının ve İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatının 266. mektubunda bildirilmiştir. İbn Hacer Mekki Şafii mezhebinde çok büyük bir alim efendim. İmam Rabbani Hazretleri'nin büyüklüğü zaten tartışılmaz. Nitekim Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, bir kimsenin havada uçtuğunu ve deniz üzerinde yürüdüğünü yahut ağzına ateş koyup yuttuğunu görseniz, fakat İslamiyet'e uymayan bir iş yapsa, keramet sahibiyim dese de onu büyücü, yalancı, sapık ve insanları doğru yoldan saptırıcı biliniz. Binaenaleyh tasavvuftan maksat havalarda uçmak değildir. Sinek, karga senden daha iyi uçar. Denizde yürümek değildir. Efendim kurbağalar, balıklar senden daha iyi yüzerler. Kısa zamanda uzak mesafeler almak değildir. Şeytan aleyhilâne senden daha süratli gider. O bakımdan asıl olan doğru bir itikada sahip olmak, İslamiyet'in emir ve yasaklarına uygun hareket etmek, Güzel ahlak, iyi ahlak, üstün ahlak sahibi olmak kendisine, ailesine, milletine, memleketine, vatanına, devletine, Müslümanlara ve bütün insanlara faydalı bir unsur hale gelmektir.